Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ıspanak yemeği yapacağız. Tavama üç şöyle kaşık sıvı yağ aldım. Bir tane yemeklik doğradığım soğanımı koydum ve soğanlarımı kavuruyorum. Kavrulan soğanlarıma bir yemek kaşığı salça ilavesi yapıyorum. Salçamla da kavuruyorum. Kavrulan salçanın ve soğanımın içerisine yıkayıp hazırladığım ıspanaklarımı ilave ediyorum. Bir kısmını koyduktan sonra şöyle karıştıralım. Devamını ondan sonra koyacağız arkadaşlar. Kapağını kapatalım. Ispanaklar çabuk e, ölecektir. Böyle şey olmasın, yumuşamalarını sağlayacağız. Kapağını kapatalım ve ıspanaklarımız yumuşamasını bekleyelim. Ispanaklarımız çok güzel bir şekilde çöktü arkadaşlar. Bakın bu şekilde karıştırmak da daha kolay olacak. Şöyle bir karıştıralım. Üzerine yarım çay bardağı pirinç ilavesi yapıyorum. Şimdi bir su bardağı suyu üzerine şöyle gezdiriyorum. Yarım su bardağı daha su koydum arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatacağız. Tuzunu ekledikten sonra tuzunu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptım. Ve yemeğimi şimdi kapağımı kapatıyorum ve yemeğimi pirinçler yumuşayıncaya kadar pişmeye bırakıyorum. Yemeğimizi kontrol ediyoruz arkadaşlar. Pirinçler yumuşayıncaya kadar pişirdik. Yeterli. Şimdi kapağını katıp kapatıp dinlendirelim. Yemeğim servise hazır arkadaşlar. Bu şekilde yoğurtla da tüketirseniz çok lezzetli oluyor. Sarımsaklı yoğurtla da tüketebilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın.